Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Öncelikle acımız büyüktür. Bu acı Allah Azze ve Celle tarafından geldiği için de razıyız. Allahu Zülcelal hepimize sabırlar versin. Bu süreçte özellikle buraya gelen kardeşlerimizden, gelmek isteyip de gelemeyenlerden, iletişime geçemeyeceğini, bize ulaşamayacağını düşünüp herhangi bir vasıtayla taziye mesajını yayınlayanlar, bizimle iletişime, iletişime geçerek telefondan taziyelerini bildirenler, başta meşayih-i kiramlar, alimler, hocalarımız, üstadlarımız, siyaset erbabı, her kanattan Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun. Herkese tek tek onları gönlümüzle, kalbimizle şükranlarımızı sunuyoruz. Sizler hepiniz gerek buraya gelenler, gerek gelemeyenler, gelemeyenler de mazurdurlar.
e, gerek bir şekilde kendi kalbindekini, kendi e, o güzel niyetini e, izhar etmek için bile olsa, bir cümleyle bile olsa bir mesaj yayınlayıp bizim için hayır duada bulunanlar, biz de bütün kalbimizle, gönlümüzle şükranlarımızı sunuyoruz. Allahu Zülcelal hepinizden razı olsun. Allahu Zülcelal hepinizin ömrünüze bereket koysun. Sırat-ı müstakimden ayırmasın. Hepinizi bu ümmete faydalı kılsın. Birlik ve beraberlik içerisinde İslam davasını, İslam sancağını taşımayı nasip etsin, o şerefi nasip etsin. Sizler nasıl ki tüm bu saydıklarımız ve aklımıza gelmemişse özür diliyoruz. Varsa o sınıfları sayamadığımız, özür diliyoruz onlardan da, herkesten. Yani bütün gönlünden bile o taziye geçmişse hepsinden Allah razı olsun. O dua bize ulaşmıştır. Onun o niyeti, onun o güzel niyeti Allah'ın katında kesinlikle gayip olmaz. Herkesten kalbinde bir dua bile geçmişse sizin o taziyeniz, o dualarınız, o temennileriniz, güzel niyetleriniz hepsi bizim için bir teselli oldu. Bizim belki de kendimizi kaybetmememize sebep oldu. Aşırıya gitmememize sebep oldu. Biliyoruz bazen sizi de üzdük. Çok fazla belki bazen kendimizi tutamadık. Ancak sizin o dualarınız veya o mesajlarınız, o gelmeniz hepsi bizim için bir teselli oldu. Bir sabır vesilesi oldu inşallah. Allahu Zülcelal de burada olanlara ve olmayanlara, hepinize Allahu Zülcelal sizi hem bu dünyada hem ahirette teselli etsin. Allahu Zülcelal sizi hem bu dünyada hem ahirette mesut, bahtiyar kılsın.
Biraz hemhal olmak için hem e, bu büyüklüğü gösteren sizlere e, teşekkürü bir borç bildiğimiz için huzurunuza, huzurunuza çıktık. Yoksa şu an yoksa şu anda hem misafirlerden dolayı vakit yoktu hem de bir hazırlık yapmamıştık. Ancak sizinle de bir hemhal, aynı zamanda hemhal olmak istedik. Ee, başta aslında birkaç şey söyleyeyim ama bunları başta kendimize söylüyoruz. Ondan sonra tüm Müslümanlara, muhiblere, mensuplara, müntesiplere, herkese söylemiş olalım bu şekilde. Ama başta kendimize söylüyoruz. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede buyuruyor: Ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ve's-salâh innallâhe ma'as-sâbirîn. Ey iman edenler! Sabır ve namazla yardım dileyin. Allah'tan yardım dileyin. Sabır ve namazla. İnnallâhe ma'as-sâbirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Allah bizi sabredenlerden eylesin. Evet, insan bir musibetle karşılaştığı zaman o musibet içerisinde aslında bir yardıma ihtiyacı vardır. O yardım ilk başta sabırla gelir. Yani insan sabretmeye çalışması lazım. Daha düne kadar, yani kendi adıma söyleyeyim ben, böyle zerre miktar kendimi tutamıyordum. Ama elhamdülillah Sizlerin de vesilesiyle başta meşayih-i kiramlarımız olmak üzere büyüklerimizden birkaç kelimeyle bile olsa bir hatırlatma, bir nasihat duyduğumuzda onlar aslında bize o teselliyle birlikte bir uyanış bahşediyordu. Biraz daha kendimize gelmeye çalışıyorduk onunla. Biraz daha metaneti bulmaya çalışıyorduk. Ee, yoksa bu kadar da aslında e, e, o metaneti belki yakalayamazdık, Allah korusun. E, din budur ya, din nasihattır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Herkes birbirine hatırlatması lazım. Ayet-i kerimede fezekkir fe inne zikra tenfa'ul mu'minin, yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlat çünkü o hatırlatma müminlere fayda verir buyuruyor. İnsan biliyor, biliyoruz hepsini aslında ama insan unutabiliyor bazen, kendini kaybedebiliyor bazen. Allah razı olsun hepinizden. Ee, yani işte bunun için sabır, sabır da böyledir. Sabır sabretmeye çalışmakla elde edilir. Birisi hatırlatır sana, sen o sabrı elde etmeye çalışırsın o an için, o musibet için. O musibet için sabrı elde etmeye çalışırsın. Yani kendine dersin ki ben şu anda böyle yapmam lazım. Bu şekilde yapmazsam Allah korusun aşırıya gidebilirim ve Allah Azze ve Celle bu hareketimden, bu fiilimden razı olmayabilir. Çünkü bu Allah'ın takdiridir. İnsan başına gelen bir musibete karşı mücadele ederken Allah'ın takdirine razı olarak mücadele edecek. Yani Allah Azze ve Celle seni sınıyor çünkü orada. Sen mücadeleni yapacaksın ama razı olarak, isyan etmeden mücadeleni yapacaksın. Yani nasıl mücadele? Senin imtihanın devam ediyor. Sen imtihanlarında başarılı olmaya, çalışmaya devam etmen lazım öyleyse. İşte hayat budur. Sıkıntılar gelir, musibetler gelebilir insanın başına. Ama bunlar hepsi herkesin başına gelecek musibetlerdir. Eğer bu dünya kalsaydı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme kalırdı. Eğer bu dünya çok değerli bir yer olsaydı bu dünyaya, bu dünya, bu dünyanın kendisine verilmesi layık olan tek bir insan, bir insan vardı. O da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi. Ama Allah Azze ve Celle bu dünyaya değer vermedi. Bu dünyaya değer vermedi, bunu hiç kimseye de bırakmadı. Biz buranın insanı değiliz. Biz buraya ait değiliz. Biz buraya bir misafir olarak gelmişiz.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin de hadis-i şerifinde buyurduğu gibi مَا أَنَا فِي الدُّنْيَا إِلَّا كَرَاكِبٍ اسْتَظَلَّ تَحْتَ شَجَرَةٍ ثُمَّ رَاحَ وَتَرَكَهَا. Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, ben dünyada bir ağacın altında gölgelendikten sonra yola koyulup orayı terk eden bir yolcu gibiyim. Yola koyulup orayı terk eden bir yolcu gibiyim. Yani o ağacın altıdır diyor bizim kaldığımız dünya. Geldik oraya, nereden geldik? Cennetten geldik değil mi? Sonra devam edeceğiz. Nereye? Ahirete. Yine cennete inşallah. İnşallah yine cennete. Şimdi biz dünyada iyi düşünelim. Şöyle bir örnek vereyim size. Ee, dikkat edin, zengin olsun, fakir olsun. Zenginlere bakın. Zenginlerle çünkü daha iyi örnek anlaşılır. Zengin ne kadar e, zengin olursa olsun kendine bir ev yapar, güzel bir ev yapabilir. Yapabilir, hakkıdır. Bu yani Müslümanlardan da bazen yapanlar oluyor. Onlara hatta bazıları eleştiri tut, eleştiri yağmuruna tutuyorlar. Yanlıştır o. Zengindir madem, kendine bir ev yapsın, geniş bir ev yapsın, havuzlu mu yapıyor, yapıyorsa yapsın, gidip plaja gidemiyor nasıl olsa değil mi? Yapsın o zaman. Günaha girmemesi için e, kendine tedbir alıyordur belki. Bu onun parasıdır. İsraf etmedikten sonra, çarçur etmedikten sonra geniş ev zaten mümin için saadet kaynağıdır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İsraf değildir ev olarak. Ev ve binek israf değildir. Zengin yaptı kendine bir ev değil mi? Şimdi bunu parantez içinde söyledim, Müslümanlarla alakalı olan kısmı. Kendine çok güzel bir ev yaptı. Çok güzel bir ev, araba da aldı. Sonra başka bir şeyler daha, bir iş yeri daha açtı. Başka bir iş yeri, başka bir iş yeri koşturmaya başladı ama. Fakat bir yandan da rahatlığı arıyor. Bir yandan ne yapacaktır? Oraya buraya tatile gitmek istiyordur. Bir tatil daha, bir tatil daha. Şöyle kafamı dinleneyim. Dinlenme yok yani. Hep dinlenme için koşturuyor. Hep dinlenme için yoruluyor. Yani yok burada o dinlenme. Mantık budur yani. Mantık budur. Sen ne kadar dinlenmek için çabalarsan o kadar yoruluyorsun bak.
O kadar yoruluyorsun yani fakir kadar dinlenemiyor o. Fakir kadar dinlenemiyor. Velhasıl biz de öyle bir dünyadayız ki şu anda bu gerçek bu zenginin gerçeğidir. Yani huzurun olmadığı bir dünyadayız. Rahatın olmadığı bir dünyadayız. Niçin rahat yok burada peki? Niçin yani bir insan neden rahat etmez? Sen dinlenme, hep dinlenme ihtiyacı hissedersin. Hep rahatlama ihtiyacı hissedersin. Bir tatil yerine gittin, orası seni mutmain etmedi. Başka bir yere daha gidiyorsun. Bir başka yere, bir başka yere. Olmuyor yani. Sonu yok. Zenginlerden çok intihar edenler var. O intihar edenlerin çoğu fakir değil. Çoğu zengindir. Çoğu zengindir bakın. Çoğu fakir değil ha. Çoğu zengindir. Boşluktadır çünkü. Yani o latif olan ruh, madde olmayan ruhu maddeyle tatmin etmeye çalışıyor çünkü. Madde, maddeyle tatmin olmaz. Ruh madde değildir çünkü. Ruh madde olmadığı için ruh ancak zikirle, Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub, ancak kalpler Allah'ın zikriyle mutmain olur. O da manevi bir şeyle ancak mutmain olabilir. Huzuru orada bulur. Yani huzuru ahirete yönelik bir şeyde bulabilir. Ahirete yönelik olan Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği ahirete yönelik olan bir ameli yapmakta bulabilir. Başka da bulamaz huzuru. Bu dünyevi şeyler ise ufak tefek oyalanmalardır. Dünya hayatı bir oyalanmadan ibarettir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Oyun ve eğlenceden ibaret. O kadar. Yani bir oynuyor, bir eğleniyor ama ondan sonra bitti. Yine huzursuz oluyor. Yine canı sıkılıyor. Yok yani. Şimdi peki biz şöyle bir örnek verelim. Şimdi kendi evimizde çok rahatız değil mi? Kendi evimizde çok rahatız. Ama bir misafirliğe gittiğimiz zaman o rahatı bulamayız. Misafir, ev sahibi ne kadar seni güzel ağırlarsa ağırlasın, sen evine dönüş zamanını her zaman beklersin. Çünkü orada evin kadar rahat edemezsin hiçbir zaman. İşte dünyada rahat etmeyişimizin sebebi de burası misafirhanedir. Gerçek evimiz cennettir. Biz oradan geldik, oradan kovulmadık mı? Bizim asıl yerimiz orası. Biz oraya göre yaratıldık. Buraya göre değil. Şimdi biz tekrar oraya, yolculuğumuz oraya gidiyor inşallah. Oraya gittiğimiz zaman yine huzur bulabiliriz.
Dolayısıyla buraya, bu misafirhaneye bir misafirhane olarak bakmak lazım. Onun için sabrın ehemmiyeti bu kadar büyüktür. Musibetlere karşı metanetli olmak, ağır durmak, onlara karşı sağlam durabilmek, Allah Azze ve Celle'ye tevekkül edebilmek, o şuurda olabilmek bunun için önemlidir. Eğer bu dünyada birisi kalması icap ediyor idiyse, eğer bu dünya birine kal- kalacak olsaydı, Hazreti Resulullah'a kalırdı. Ona kalmadıysa başka hiç kimseye kalmayacaktır. Biz de Allah Azze ve Celle'nin takdirine razıyız. Allah Azze ve Celle bize sabır versin. Razıyız fakat zayıfız. Zayıfız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim vefat ettiği zaman ağlamıştı o da. O da hüzünlenmişti. Ee, hatta sahabe-i kiramlar ona sormuştu. Ya Resulallah, siz ağlıyorsunuz. Siz ağlamayı yasak etmemiş miydiniz? Hayır dedi. Bu ağlamak şefkat ağlamasıdır, merhamet ağlamasıdır. Onun hüznüdür. Benim size yasakladığım şey, benim size yasakladığım şey, ağlama esnasında birbirini kendinizi vurmanız, ki dövünmeniz, elbiselerini yırtmanız, ben bunu yasakladım. Allah Azze ve Celle bizi razı olmadığı şeylerden bizi muhafaza etsin. Bize her zaman razı oldu, olacağı ameller bize nasip etsin. Bizi öyle yaşatsın. Her halimizi kendi rıza, rızasına uygun yapsın. Eğer şimdiye kadar da bugüne kadar da bu musibete karşı sabredememişsek, bir hata ettiysek Allah Azze ve Celle bizi affetsin. Allah'ın affına sığınıyoruz. Allah'tan aynı zamanda yardım diliyoruz. Kalbimize sabır ve sekinet koyması için Allah'tan yardım diliyoruz. Tekrar Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun. Hepinizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. Dünya ve ahiret saadeti versin. Hepinize dünya ve ahiret saadeti versin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.